Bu ne?
Sandık. İstersen çeyiz sandığı yap. İstersen içine sırlarını koy kapat. Senin için yaptım.
Niye benim böyle bir şey yaptın ki?
Yani içimden geldi, o yüzden yaptım Zarife.
Ben böyle bir şey istemedim ki senden.
Sen hiçbir şeyden memnun olma. Tamam mı Zarife?
Tamam.
Ben senin için kendimi paralayayım. Senin için bir şeyler yapmaya çalışayım. Ama sen her defasında benim burnumdan getir.
Va Allah Allah ya ben senden bir şey mi istiyorum? Kendi kendine işleniyorsun ya.
E kendi kendime de olsa yapıyorum işte bir şeyler. Ben bunu kendi ellerimle yaptım. O kalpli kutu gibi gidip bir yerden almadım. Kendi ellerimle yaptım. Bu senin için bir şey ifade ediyor mu?
Vallahi böyle gözüme sokacaksan hiçbir şey ifade etmiyor. Hiç kıymeti yok yani, kusura bakma.
En azından bir şeyler yapıyorum değil mi?
Yapma ya Savaş. Yapma. Bir şey istiyor muyum ben senden? Böyle kafama kalkacaksan hiçbir şey yapma bana ya.
Yapmayayım mı?
Yapma. Ha, ya, lan ne yapıyorsun? Deli misin sen? Dursana be. Lan dur.
Durmuyorum Zarife. Durmuyorum. Sen ne yapıyorsun? Ha? Bir şeylerden memnuniyetsiz olmak dışında sen ne yapıyorsun?
Değil mi? Hiçbir şey yapmıyorum ben. Ben ancak bunlar yapıyorum ben. Ne yapacağım ben?
Senin bu kararsızlığından da, duygusuzluğundan da bıktım artık.
Ey ben de bunlar sever de, de yer diye bunlar yaptım değil mi? Hiçbir şey yapamıyorum ben.
Peki sen benim için ne yaptın Zarife? Sen benim için ne yaptın?
Ne yapacağım ben? Bütün gün yoruldun diye kalktım bunlar yaptım. Hiçbir şey beceremiyorum ben. Hiçbir haltı beceremiyorum ya.
Ne dedin sen? Ya Zarife, affedersin.
Ya dokunma bana.